Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birlikte bir Türk online casino platformu olan 7 Slots'ta şansımızı deneyeceğiz. Videonun başlığı: en iyi bonus veren slot siteleri, ilk yatırımda dev promosyon. Bu başlıktan da anlayacağınız gibi, yüksek promosyonlar ve bonuslar sunan en iyi slot sitelerinden birine birlikte göz atacağız. Ayrıca, online kasinoda nasıl daha başarılı oynanabileceği, stratejiler ve dikkat edilmesi gereken püf noktaları hakkında da konuşacağız. Online casino oyunlarında sadece şansa değil, aynı zamanda stratejiye de yer vermek önemlidir. Rastgele oynayan oyuncular genellikle kısa sürede bakiyelerini kaybederken, planlı hareket edenler daha uzun süre oyunda kalabilir ve büyük kazançlar elde edebilir. Bu videoda sizinle birlikte bu stratejilerden bazılarını deneyerek nasıl etkili sonuçlar alınabileceğini göstereceğim. İlk olarak, oynadığınız slot oyununun volatilitesine dikkat etmelisiniz. Düşük volatiliteye sahip oyunlar daha sık ama daha küçük ödüller sunarken, yüksek volatilite oyunlar daha az sıklıkla ama çok daha büyük ödüller verir. Hedefiniz büyük kazançlar ise yüksek volatilite oyunları tercih etmenizi tavsiye ederim. İkincisi, her zaman bir bütçe belirleyin ve o bütçeye sadık kalın. Kontrolsüz şekilde oyun oynamak çoğu zaman zararla sonuçlanır. Kendinize bir hedef koyun. Örneğin 1000 Türk Lirası ile başladığınızda, kazancınız 1500 TL'ye ulaştığında oyunu sonlandırmak. Bu disiplin, sizi uzun vadede kazançlı hale getirebilir. Üçüncü olarak, 7 Slots gibi güvenilir ve lisanslı platformlarda oynamak her zaman avantajlıdır. Bu sitede sunulan bonus fırsatları özellikle yeni başlayanlar için mükemmel bir destek sağlar. Videonun başlığında da belirttiğim gibi, ilk yatırımınızda dev promosyon alabilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirmek, oyun sürenizi uzatabilir ve kazanma ihtimalinizi artırabilir. Bu arada, videonun açıklama kısmında sizin için özel olarak seçilmiş bu oyunu bulabilirsiniz. Siz de denemek isterseniz, hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayarak oyuna katılabilirsiniz. Hem eğlenin hem de kazanma şansını yakalayın. Bazı oyuncular, martingale gibi bahis sistemlerini kullanarak kazançlarını optimize etmeye çalışır. Bu stratejilerde temel mantık, kaybettikçe bahis miktarını artırmak ve kazandığınız anda tüm zararı telafi ederek kar elde etmektir. Ancak bu strateji risklidir ve yalnızca dikkatli ve bütçesini iyi yöneten oyuncular tarafından kullanılmalıdır. Ayrıca unutmayın, slot oyunlarında bedava dönüşler, free spinler, en büyük yardımcılarınızdan biri olabilir. Bu yüzden, bonus veren oyunları seçmek sizi daha avantajlı duruma getirir. 7 Slots platformu, düzenli olarak bedava dönüş promosyonları sunar, bu da şansınızı artırmak için büyük bir fırsattır. Oyunda sabırlı olmak ve acele etmemek de çok önemlidir.
Bazı kazançlar zamanla gelir. Bu nedenle stratejinizi sabırla uygulamak, anlık tepkilerle değil, planlı hareketlerle ilerlemek daha iyi sonuçlar doğurur. Son olarak tekrar hatırlatmak isterim ki, bu videoda oynadığımız oyun linki videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Dilerseniz siz de hemen oyuna katılıp kendi şansınızı deneyebilirsiniz. Kim bilir? Belki de bir sonraki büyük kazanan siz olursunuz. Bir sonraki videoda farklı stratejiler ve yeni bonus fırsatlarıyla tekrar görüşmek üzere. Şans sizinle olsun.